Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 228. gününe girilirken, Ukrayna ordusunun cephede ilerleyişi devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Hava Kuvvetleri'nin Rus ordusuna karşı 30'dan fazla saldırı düzenlediğini belirtti. Açıklamada, insan gücü, silah ve askeri teçhizatın yoğunlaştığı 24 bölge ile 9 düşmanın uçaksavar füze kompleksi bölgesi imha edildi. Ayrıca, hava savunma birimlerimiz 5 insansız hava aracı düşürdü. Füze birlikleri ve topçular 2 kontrol noktası, 9 insan gücü, silah ve askeri teçhizatın bulunduğu bölge ile 3 mühimmat deposunu imha etti denildi. Genelkurmay Rus ordusunun kayıplarını da açıklayarak, Rusya'nın 62.500 asker kaybettiği, 2486 tank ve 5133 zırhlı aracın da imha edildiğini belirtti. Açıklamada, 1477 topçu sistemi, 348 çok namlulu roket atar sistemi, 180 hava savunma sistemi, 266 uçak, 235 helikopter, 1086 insansız hava aracı, 247 seyir füzesi, 15 tekne ve gemi, 3890 adet çeşitli modelde askeri araç ile 136 özel ekipmanın imha edildiği kaydedildi. Diğer yandan Ukrayna Savunma Bakanlığı yetkilisi Natalya Gümenyuk, Herson yönünde 1170 kilometrekarelik toprağın işgalden kurtarıldığını açıkladı. Gümenyuk, girdiğimiz yerleşim alanlarında işgalcilerin ortaya koyduğu çok sayıda sürpriz olduğundan, alanların güçlendirilmesi, temizlenmesi ve istikrar önlemlerinin uygulanması yönünde çalışmalar devam ediyor dedi. İşgal altındaki Herson bölgesindeki işgal yönetiminin lideri Kiril Stremousov ise Ukrayna ordusunun bu bölgedeki taarruzunun çıkmaza girdiğini iddia etti. Stremousov, bölgedeki cephe hattında herhangi bir değişiklik olmadığını savunarak, Ukrayna ordusunun Herson cephesindeki taarruzu tıkandı. Herson istikametinde herhangi bir değişiklik yok. Nazilerin ve diğer ayak takımının tüm ordusu bugün yine tıkandı dedi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nde hizmette bulunan Türk yapımı Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarının Rus ordusuna ağır darbeler vurması sonrası Rusya, Türkiye ile Ukrayna arasındaki bu ikili ilişkileri baltalamaya çalışıyor. Ukrayna Askeri İstihbarat Teşkilatı, Rus istihbaratının deepfake ile Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar'la iletişime geçmeye çalıştığını açıkladı. Rus ajanlarının, deepfake teknolojisini kullanarak Ukrayna ile Türkiye arasındaki işbirliğini itibarsızlaştırmak için bir eylem planladığı, bu eylemin Ukrayna Savunma Bakanlığı'na bağlı istihbarat servisleri tarafından engellendiği bildirildi. Ukrayna Savunma Bakanlığı, Rus ajanlar, Baykar Savunma Genel Müdürü Haluk Bayraktar ile iletişime geçmeye çalıştı. Görüşmeyi deepfake teknolojisi kullanarak, Başbakan Denis Şmihal adına yapmaya çalıştılar. Onlara, Kırım Köprüsü'nü hatırlattık, görüşmeyi sonlandırdılar denildi.
Öte yandan Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycan ordusuna karşı saldırı ve provokasyonları devam ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycan ordusu mevzilerine saldırı düzenlediğini açıkladı. Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Birliklerinin Basarkeçar ilinin Yukarı Şorca, Goris iline bağlı Hanazah yerleşim yerindeki mevzilerden, Azerbaycan ordusunun Kelbecer ilinin Yellice yerleşim yeri ile Laçın ilinin Malibey yerleşim yeri istikametindeki mevzilerine ateş açtığı bildirildi. Azerbaycan ordusu birliklerinin Ermeni askerlerinin saldırısına anında karşılık verdiği, Ermeni saldırılarının bastırıldığı belirtildi. Bölgedeki askeri operasyonel durumun Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolünde olduğu kaydedildi. Diğer yandan Rusya Savunma Bakanlığı'nın resmi internet sitesinde yer alan Barışı Koruma Birliği'ne ilişkin bölümde, bu birliğin 17 ve 21 Eylül ile 30 Eylül tarihlerine ait konuşlandırma haritalarında, 26 Ağustos'ta resmen Azerbaycan Devleti'nin yetki alanına dönen Laçın şehri yine Rus ordusunun sorumluluk ve kontrol bölgesine dahil edildi. Azerbaycan Devleti'nin yetki alanına iade edilen Laçın iline bağlı bir başka yerleşim yeri olan Zabuh köyü yakınlarında son 4 gün içinde benzer bir oyunun yaşandığı ortaya çıktı. 4 Ekim haritasından, Rus askeri devriyelerinin Ermenistan sınırındaki bir nolu sınır köprüsü noktasından Zabuh köyüne gittiği ve Zabuh köyünün haritaya dahil edildiği belirtildi. 5 Ekim'de aynı nokta haritadan kaldırılırken, 6 ve 7 Ekim'de tekrar haritaya eklendi. Ermeni terör grupları tarafından Azerbaycan topraklarına mayın döşemesi masum insanların hayatlarını kaybetmesine neden olmaya devam ediyor. Azerbaycan'ın Avrupa Konseyi Daimi Temsilcisi Fahreddin İsmailov, Ermenistan Azerbaycan'da terör yapıyor, diktiği mayınlar masum insanlara zarar veriyor. Ağdam bölgesinde son mayın patlaması sonucu 2 sivil daha yaralandı. Çatışmanın 2020 yılında sona ermesinin ardından mayın patlamaları sonucu 259 Azerbaycanlı öldü veya yaralandı dedi. Diğer yandan Rus askeri uzman Igor Korotchenko, Azerbaycan ve Ermenistan sınırında Avrupa Birliği sivil misyonunun görev alacak olmasını değerlendirdi. Rus uzman, Ermenistan'ın yeni patronlar arayan güvenilmez bir ülke olduğunu ve Rusya'nın bu konuda uygun sonuçlar çıkaracağını belirtti. Ermenistan'ın batıya doğru ilerlemeye çalıştığını aktaran uzman, Ermenistan'ın batıya yönelik sürekli hareketine bir süredir tanık oluyoruz. Şu anda Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Güney Kafkasya bölgesindeki süreçlere Avrupa Birliği, Fransa ve Amerika'yı dahil etmeye çalışıyor. Rusya'nın siyasi çevrelerinde, Avrupa Birliği'nin sivil misyonunun Azerbaycan ve Ermenistan sınırında faaliyet göstermesi konusunda anlaşmaya varılması, Erivan'ın Moskova ile ittifak ve ortaklık yükümlülüklerinden uzaklaşma olarak değerlendiriliyor. Bu, Ermenistan'ın Rusya'ya bir sonraki ihanetidir dedi.
Öte yandan Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Irak'ın kuzeyindeki Gara'da düzenlediği operasyonda, PKK-KCK terör örgütünün sözde Sağlık Komitesi sorumlusu Kendal Pirsus Kod adlı Ökkeş Deveri ile koruması etkisiz hale getirildi. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre, terörist Deveri, üniversitede sağlık eğitimi aldığı yıllarda örgütün şehir yapılanmasında görevler yaptı. Eğitimini yarıda bırakarak 2010'da PKK terör örgütünün kırsal kadrolarına katılan Deveri, Kandil'e geçti, terörist faaliyetlerini Zap, Metina, Hakurk bölgelerinde sürdürdü. Terörist Deveri, örgüt yönetimi tarafından 2021'de Irak'ın kuzeyindeki Gara'da sözde Sağlık Komitesi sorumlusu olarak görevlendirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı mensuplarınca takibe alınan Deveri ve sözde PKK özel güç mensubu Kemal Pir Kod adlı koruması Kayhan Kartal, Irak'ın kuzeyindeki Gara'da düzenlenen nokta operasyonla etkisiz hale getirildi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, insansız hava araçlarının küresel konumlama sistemi olmayan sahalarda da görev yapabilmesini sağlayan küresel konumlama sistemi bağımsız otonom seyrüsefer sistemi geliştirilmesi projesini başarıyla tamamladıklarını ve teslim ettiklerini bildirdi. Demir, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, insansız hava araçlarının küresel konumlama sistemi olmayan sahalarda da görev yapabilmesini sağlayan küresel konumlama sistemi bağımsız otonom seyrüsefer sistemi geliştirilmesi projesini başarıyla tamamladık ve teslim ettik. Dünyada sayılı ülkenin üzerinde çalıştığı bu teknolojiyle mini insansız hava araçlarımız, küresel konumlama sistemi köreltmesi gibi elektronik harp tehdidinden etkilenmeden görev ifa edecek. Ülkemize kazandırdığımız bu kritik kabiliyet, vatan savunmasında ordumuz için hem caydırıcı bir güç hem de muharebe ortamında oyun değiştirici bir teknoloji olacak dedi. Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret'ten yapılan açıklamada da Türkiye için sahada oyun değiştirici bir teknolojiye daha imza atıldığı bildirildi.